Merhaba arkadaşlar. Bugün size Red Ball 4'ü bir kere de bir bölüm nasıl geçilir onu göstereceğim. Bugün Yeşil Tepeleri bir kere de geçmeye çalışacağız. Önce Red Ball 4'ün hikayesinden başlayacak tabii ki. Bakalım Red Ball 4 Yeşil Tepeler bir kere de nasıl geçiliyormuş. Önce hikayeyi anlatıyor tabii. Oley, ne güzel bir gün. Aa, ne oldu sana? O, ben kare oldum. Beni kareler, kötü kareler kare yapıyorlar. Bir fabrika var orada, hepimizi kare yapmaya çalışıyorlar. Ve bütün herkesi, hatta bütün dünyayı kare yapmaya çalışıyorlar. Ne? Bütün dünyayı mı? Ben şimdi onlara gösteririm dedi. Ve yola çıktık arkadaşlar. Şimdi başladık bakalım. İlk bölüm tabii çok basit. Hoplama zıplama çok az. Hemen şöyle hızlıca seviye 1'den 2'ye geçebiliriz. Hemen şu kayayı şöyle buradaki kasayı ittik. Üzerinden zıpladık. Evet, şimdi ikinci bölüme geldik arkadaşlar. Şimdi seviye 2. Bakın hop. Evet, seviye 2'de zıpladık. Hop. Tabii böyle oyunların şimdi bir sıkıcı yanı sürekli her bölümde her şeyde bir reklam göstermesi ama artık dayanacağız. Oyun gerçekten güzel, zevkli. Evet, böyle zıpladık. Evet. Seviye 2'deyiz şu anda. Hoplamalar, zıplamalar biraz daha fazla. Biraz daha bizden bir şeyleri yapmanızı bekler bir bölüm. Evet, seviye 3'e geldik. Şimdi burada artık canavarlarla karşılaşmaya başlayacağız sanırım. Evet, işte hop bir canavar. Hop geçtik arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şu kayayı şöyle geriye doğru itmek ve ardından hemen koşup saklanmak. Evet, kaya geldiği zaman biz de üstünden buraya zıplayabileceğiz. Evet, işte böyle arkadaşlar. İşte bir bölüm daha geldi. Şimdi arkadaşlar yine bu canavarı öldürmemiz gerekiyor ki bu canavarları öldürmek önemli. Çünkü bir sonraki bölüme geçemiyoruz. Bunları öldürmezsek bir sonraki bölüm olan yeşil tepelere geçemiyoruz. Orman derinliklerine geçemiyoruz arkadaşlar. Evet, seviye 4'e geldik bu arada. Şimdi burada ne yapacağız? Önce yıldızlarımızı oraya alacağız arkadaşlar. Yıldızlar önemli. Yani bir sonraki yere geçmek istiyorsanız bu yıldızların hepsini almanız ve canavarların hepsini yok etmeniz gerekiyor. Evet. İşte bir canavar daha. Seni kare seni gel buraya. Evet, hop bunu aldık arkadaşlar. Şimdi zıpladık. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da püf noktası, önce bu kayayı iteceğiz. Hayır. Evet, bakın nasıl da gülüyor Red Ball 4'ümüz arkadaşlar. Şimdi hop, Red Ball nasıl da güldü. Şimdi ondan sonra kayayı üstünden bu sepeti alacağız. Ve evet, şimdi 5'e geçtik. 5'te şöyle hızlıca yapacaktık ama yapamadık tabi, hızlanamadık gerektiği kadar. Baştan demek ki çok hızlanacaktık arkadaşlar. Evet, geçtik. Ama tabii üsttekileri unutmayalım. Evet, şimdi yine kayayı hızlı bir şekilde döndüreceğiz ve bunu suya atalım bakalım ne oluyor. Boğuldu. <laughs> Boğuldu arkadaşlar, evet. Evet, hemen buradan geçelim. Bakın şimdi burada dikkatli olmak lazım. Çok dikkatli. Hop.
Evet, denge arkadaşlar. Burada her şey denge. Dikkatli bir şekilde acele etmeden dengeli dengeli geçeceğiz. Evet, seviye 6'ya geldik. Yeni bir canavar çıktı arkadaşlar burada. Boynuzlu bunlar bir kere de ölmüyor, görüyorsunuz. Bir kere de ölmüyorlar. Evet arkadaşlar, hop, burada yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Babacığım biraz sesini kısar mısın? Evet. Şimdi arkadaşlar burada şu yukarı çıkan şey var ya, görüyorsunuz. Bu yukarı çıkan şey. Bunun üzerinden zıplayıp yıldız almak gerekiyor. Yoksa hiçbir türlü yıldız alamazsınız arkadaşlar. Evet, bunun üzerine geldikten sonra işte böyle yıldız alacaksınız. Tabii biraz zaman kaybı oluyor ama sizden bir beklentisi var oyunun. O kadar da kolay değilim ben mesajı veriyor burada size. Evet. Evet, Yeşil Tepelerin boss'unu size oğlum oynayacak arkadaşlar. Şimdi burada da hızlı bir şekilde bunu iteceğiz arkadaşlar. Hiç durmayacağız. Eğer benim yaptığım gibi yapmazsanız bu bölümü zor geçersiniz arkadaşlar. Şimdi arabanın üstündeyken hızlıca gidiyoruz ve arabayla beraber hop boynuzluya çarpıyoruz ki boynuzun boynuzları kırılsın ve yok olsun arkadaşlar. Evet, şimdi burada azıcık zıplıyoruz ve şu sandığı arabaya koyuyoruz ki buraya çıkabilelim. Evet oğlum. Evet. Evet arkadaş, şimdi 7. seviye 7'deyiz arkadaşlar.
Benim arkadaş bak seninkiler.
Tabi burası önemli arkadaşlar. Bakın bizi görünce nasıl geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama hemen tabi yok ettik değil mi oğlum? Evet babacığım, seni dinliyoruz.
Baba biliyor musun? Senin videon bitince ben arkadaşlar bütün bossları göstereceğim.
Evet arkadaşlar, size bütün bosslar nasıl geçilir onu gösterecek oğlum. Hızlıca burada itiyoruz arkadaşlar. Hızlıca itiyoruz, hiç durmuyoruz. Ondan sonra kasayı şöyle itip üzerinden çıkıyoruz ve zıpladıktan sonra evet, şimdi burada yine canavarlar var. Acele etmenize gerek yok. Bu oyunda acele ederseniz kesinlikle yanıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir oyun yapmışlar. Şimdi yine önce arkadaşlar bunu şöyle bir itiyoruz, tamam mı? Bunu ittikten sonra bakın bakın arkadaşlar, şu boynuzluya bakın hele nasıl geliyor arkadaşlar.
Bu yana. Bir tane daha
Bir tane daha vurdum. Evet. Babacığım sen de bu arada bana tarif edersen çok sevinirim.
zıpla.
Evet, burada zıplayacağız arkadaşlar.
Zıpla sadece onun üzerine.
Buralar tam denge. Evet. Evet, bir kere de.
Şimdi onu indir, onu indir. Bak şimdi.
Nasıl indiriyoruz bunu babacığım? Şöyle mi?
O çuba. Hayır öyle değil.
Nasıl? Böyle mi?
Bak bak aşağı indir. Evet arkadan itti onu.
Şimdi.
İtti.
İttiriyor mu, olmuyor?
Ya hızlı itti.
Ha, hızlı mı ittireceğim? Evet arkadaşlar, bakın oğlum bir püf noktası daha söyledi.
Evet.
Ben bilmiyordum bunu. Bunu hızlı ittirmek gerekiyormuş arkadaşlar. O zaman azıcık geriye gideriz ve hop güm!
Bak gördün mü, o kaya gidecek onunla indirdiğinde.
Woohoo!
Hayır altından gitmeyeceksin.
Tamam, üstünden gideriz biz de. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı mı götüreceğiz yoksa arabayı değil mi?
Şimdi baba hayır, araba orada duracak, sonra da yıldızı al, Onu öyle oradan hızlıca götür alabilir.
Evet, araba önce burada duracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Evet götürdüm böyle mi babacığım?
Da sen.
Şimdi üzerine mi zıplayacağız?
Evet, üzerine
Şimdi arabayla beraber onu götüreceğiz arkadaşlar. Araba tabi oraya çarpınca kasamız otomatikman oraya gidecek.
götür bırak.
Tabi şimdi bu yıldızı nasıl alacağız peki? Yıldız içinde değirmenin üstüne çıkmamız gerekiyor. Gerisini değirmen hallediyor zaten.
Sonra da onun
Evet, tekrar değirmene zıplayacağız ki arkadaşlar kendi yerimize geçebilelim.
üstüne böyle.
Hop evet.
Sen üstüne.
Hop yaptık arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar önce hemen bunu itmeyeceğiz değil mi?
Evet.
Önce arkadaşlar burada bir bakın böyle bir şey var. Önce onu iteceğiz. Yoksa arkadaşlar o bölümü geçemiyoruz. Evet bunu ittikten sonra bunu böyle yapacağız. Bakın burada sanki bir canavarımız vardı. Evet arkadaşlar bir canavarımız varmış burada.
Orada yıldız var.
Yıldızı aldık.
Yıldız.
Buradaki yıldızı aldık. Canavarımızı öldürdük.
Pis canavar.
Evet canavarımızı öldürdükten sonra şimdi arkadaşlar bunu sol tarafa doğru çeviriyoruz ki şu ucu yükselsin.
Pis canavar o değil mi? Pis.
Yıldızı alalım. Evet. Birinci yıldızı aldık. İkinci yıldız. Bakın arkadaşlar burada her şey denge. Burada dengede dolamazsak batıyoruz hemen. Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi seviye 10'a geldik. Arabadan atladık. Şöyle bir kere zıpladık. Hayır. Hayır. Zıplama. Arkadaşlar şimdi burada önemli olan, tekrar söylüyorum, bu yıldızları kesinlikle ve kesinlikle almamız gerekiyor. Çünkü bu yıldızları almazsak, bunu itiyor muyuz babacığım? Bu yıldızları almazsak arkadaşlar bir sonraki bölümlere geçme şansımız çok azalıyor.
Evet.
Hayır. Bu yıldızları almazsak bir sonraki bölümlere geçme şansımız çok azalıyor arkadaşlar. O yüzden bakın buraları böyle zıplaya zıplaya kolay kolay geçebilirsiniz.
Aa, baba arkadaşlar bilmiyor mu?
Evet arkadaşlara gösteriyoruz. Arkadaşlara bir eğitim videosu çekiyoruz. Evet şimdi burayı da geçtikten sonra zıplıyor muyuz burada? Ne yapıyoruz? Oo çok önemli burası galiba. Zıplıyor muyuz?
Şimdi
Evet arkadaşlar burada dengede durmak önemli. Bakın şimdi şunu yok ediyoruz.
de
Yok ettikten sonra hop yapıyoruz ki o gelince zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü o tam bir denge sağlayıcı unsur burada. Canavarı hemen yok etmiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi nereye geldik? Tabii arkadaşlar demiştim oyunun en gıcık yeri bu reklamlar. Reklamları geçiyoruz. Evet seviye 11'e geldik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde atlıyoruz. Bunu suya itiyoruz. Bunu suya ittikten sonra biz kendimiz de şöyle bunu mutlaka almalıyız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası önemli bakın. Burada canavar gelince gideceğiz değil mi babacığım? Evet canavar gelince bu dengeyi sağladığı için, canavar kare gelince dengeyi sağladığı için, evet arkadaşlar şimdi hızlanıp hızlanıp atlamamız gerekiyor.
kayıyor kayıyor.
Hop evet.
Zıpla.
Şimdi bir kere daha.
Zıpla.
Evet arkadaşlar seviye 12'deyiz artık. Boss'a çok az kaldı. Evet arkadaşlar boss'a çok az kaldı değil mi oğlum? Boss'a çok mu az kaldı babacığım?
Zıpla.
He? Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunu iteceğiz ve ardından olanlara bir bakalım ne olacak. Evet, ikisi beraber. Red Ball'umuz da nasıl gülüyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama o çıkınca.
Şimdi burada önemli olan arkadaşlar bu suda çıkınca atlamak. Yoksa boğuluruz.
Hızlı yapmam lazım.
Hayır, boğulduk. Hayır, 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 hayır.
Hızlı yapmam lazım.
Evet arkadaşlar, hızlı yapmak lazımmış.
Hızlı yap.
O yüzden hemen sudan çıkar çıkmaz atlıyoruz. Hop, bir kere daha, bir kere daha yapıyoruz.
Hayır, o suya düşecek.
Önemli değil. Biz onu yendik babacığım. Suya düşmesi de önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi seviye 13'teyiz şu anda. Şimdi seviye 13'te şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu bekliyoruz. Bunu bekliyoruz sonuna kadar gelsin diye. Evet. Şimdi geldikten sonra şu yıldızı almak için geri gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra geldikten sonra şunu itiyoruz arkadaşlar yavaşça. Evet.
Sen geçemedin, ben geçirdim.
Aa, niye ben geçiremedim acaba?
Çünkü hızlı yapman gerek. Yavaş değil.
Aa, o zaman bir daha yaparım ben de. Hızlı yapmak gerekiyormuş arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Oğlum size bir püf noktası söylüyor.
Bunu da hızlı yapacağım.
Evet, çok hızlı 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 hızlı. Evet. Ama yine geçiremedim babacığım. Bu niye hızlı olmuyor?
Hayır, daha hızlı.
Daha hızlı. Peki. Peki. Daha hızlı olsun o zaman. Arkadaşlar daha hızlı yapmak gerekiyormuş. Evet. Ama daha hızlı yaptım babacığım. Gene olmadı.
Ya daha hızlı.
Bunun bir püf noktası var demek ki arkadaşlar. Şöyle olabilir mi acaba? Şöyle olabilir mi? Sanırsam anladım babacığım. Bunun püf noktası hızlı yapmak değil. Bunun püf noktası arkadaşlar bakın şimdi anladım. Bunu böyle yaptıktan sonra siz gitmeyeceksiniz hemen. İşte böyle siz duracaksınız ki ona bir denge sağlansın. Bakın benim gövde nasıl geliyor arkadaşlar.
Ha, burada kesin çıkar.
İşte hop, evet arkadaşlar.
Burada kesin öler.
Şimdi burası önemli.
Burada kesin öler.
Burası tabii önemli arkadaşlar. Bakın böyle yapmamız gerekiyor yavaş yavaş ki buradaki taşıyıcı bizi taşıyabilsin.
Kesin öler. Burada kesin öler. Burada kesin öler.
Neden ölelim babacığım? İşte ölmeden geldik.
Yok.
Evet, burayı da geçtik arkadaşlar.
Ha, burada ölersin, ölersin, ölersin.
Evet, evet ama şunu almamız gerekiyor arkadaşlar. Söylemiştim size.
Ölersin demiştim.
Hayır!
Ölersin, ölersin.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Bir saniye beklerseniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Baba hadi postayı göstereceğim arkadaş.
Evet, şimdi tamam, burası bittikten sonra zaten sen göstereceksin babacığım bossları. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde bunu götürüyoruz. Evet, geçtikten sonra buradan çıkıyoruz. Evet. Canavarımızı bıraktık.
Ne canavarı?
Canavar var ya orada hani boynuzlu.
Ha.
Boynuzlu kale canavarı.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde buradan geçiyoruz. Evet, burayı geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi 14. bölüm. Bu bölümden sonra boss geliyor. Şimdi burada önemli olan şu arabaya binebilmekti. Binemedik. Binemedik arkadaşlar.
Vallahi.
Şimdi bu arabaya bindik arkadaşlar. Bu araba giderken böyle yavaş yavaş.
Çok kolay.
Evet, hayır. Arkadaşlar tabi burası biraz zor. Oğlum da bana gülüyor. Çünkü o bir kere de geçiyor arkadaşlar. Geçemezsem artık ona vereceğim. Çünkü o bu işin profesyoneli. Ama son anda geçtim. Evet arkadaşlar, yine burada önemli olan arkadaşlar önce bunu iteklemek. Yoksa bunu iteklemezseniz olmuyor. Şimdi bunu itekledikten sonra arkadaşlar kayayı yavaşça itekliyoruz ve güm. Evet, boynuzlu canavarımızı öldürdük. Burayı geçtik. Şimdi burada da önemli olan teker teker dikkatli dikkatli zıplamak arkadaşlar. Dengeli dengeli ve arkadaşlar boss'a geldik. Babacığım şu boss'u geçer misin bizim için? Evet arkadaşlar, şimdi boss'u oğlum oynayacak artık. Tam bir boss uzmanı.
Hayır baba.
Ne oldu babacığım?
Ben kendi iPad'imden göstereyim.
Hayır hayır, buradan göstermen gerekiyor bize.
Hayır. Hayır.
Babacığım buradan göstermen gerekiyor çünkü biz şu anda kayıt yapıyoruz arkadaşlar. Kayıt yaptığımız için buradan göstermemiz gerekiyor. Evet babacığım, buradan göstermen gerekiyor. Şu boss'u geç bizim için. Tamam arkadaşlar, ben geçeyim. Oğlum diyor ki ben geçmeyeceğim. Bakın yorulduğu zaman gidip vuracaksınız arkadaşlar boss'a. Üzerinize geldiği zaman zıplayacaksınız. O hemen bir yoruluyor. Tekrar vuracaksınız. Evet, tekrar üzerimize geliyor arkadaşlar. Hayır. Bakın tekrar yorulabilir. Evet, yine yoruldu.
Ben burada.
Ah be. Yapamadık arkadaşlar. Tabii biz oğlum gibi oynayamıyoruz. Yoruldu. Hemen bir kere vuracağız. Çok sinirlendi arkadaşlar bize.
Baba bir daha desene.
Çok sinirlendi.
Bir daha desene, ben de yapacağım.
Çok sinirlendi.
İkimiz yapalım, ben yapacağım.
Çok sinirlendi. Çok. Aa! Çok sinirlendi arkadaşlar. Boss'u bekliyoruz. Bakın çok sinirlendi. O kadar sinirlendi ki üstten bir şeyler dökülüyor o attığı zaman. Evet.
Baba.
Üstten kareler yolladı arkadaşlar bize. Oh, son anda zıpladım arkadaşlar. Bakayım. Bak, o boynuzlu yolladı bu sefer arkadaşlar. Boynuzlu kare yolladı bize. Bakalım bir daha geçelim onu. Hop. Geçtik. Bir daha sinirlendi. Arkadaşlar çok tehlikeli geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor bu sefer. Evet, bir daha yoruldu. Bastık. Ve tekrar. Evet. Evet. Yorulmasını bekliyoruz. Yoruldu, bir daha vurduk. Artık tek canı kaldı arkadaşlar.
Hoppala.
Artık tek canı kaldı. Ve yoruldu ve artık hakladık onu arkadaşlar. Bakın. Hayır, ne oluyor? Beni kimse yenemez. Oley, yendik. Burada ne oluyor arkadaşlar? Burada da bir yumurtalardan bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ama orasını göstermiyor.
Çocuk minik kaylar.
Ve ormanın derinliklerine geçtik arkadaşlar.
Baba.
Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.